Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jungle biyomunda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet. Jungle biyomunda. Ama şimdi bir dünyaya girsin, size her şeyi anlatacağım. Çünkü anlatacağım şeyi çok merak edeceksiniz. Nasıl? Aha. Bir dakika, internetim çıkmış. Kapatayım şunu. <coughs> Jungle biyomunda doğmamışız. Ha. Bu odunları niye toplamıyorsunuz diye sorarsanız şimdi anlatacağım. Sadece şeylerle odun oluyor ya arkadaşlar. Neydi onun adı? İşte bambu odunu kullanacağız. Jungle odunu kullanmayacağız. Hiçbir odun türünü kullanmayacağız. Sadece o dediğim bir şeyi kullanacağız. Odun kırmadım. Bu arada bu kakao çekirdeklerini toplayabilirim. Onda bir şey yok, yasaklı. Tamam, burada yemek işimiz pek yok gibi. Karpuzlar var yani sonuçta. Karpuz bulursak yetti. Ay cadı sesi. Çok korkarım ben böyle aniden seslerden. Bambu niye yok ya? Bambu. Aha, bambu. Bambu var. Bambu var. Koşar. Bir dakika. Bambu var arkadaşlar. Koşa koşa gideyim o bambuya. Bambu çünkü çok lazım olacak bize. Çünkü bambunun odun çeşitleri var ya. Evet. Sadece bir odun kıracağım. Neden kıracağım şimdi anlatacağım. Çünkü bambulardan odun yapma şeklimiz yok. Baksanıza, crafting table yapmak için yaptım. Bakın. Crafting table'dan böyle yapabiliyoruz. Bambu bloğu yapacağız. Yani öyle. Ama niye yapmadım diye sorarsanız şimdi bir şey toplayacağız. Neydi adı? Heh. Bayağı bir bambu ekeceğiz. O yüzden dolayı bir arazi arıyorum. Vallahi şimdi Creator'dan şey isteyeceğim ha. Elytra. Onu <laughs> ama hile yapmak yoktu ya. Öf. <sighs> Neyse. Boş verin. Böyle bulacağız. Yapacak bir şey yok. Yani pro oyuncuyum yani. Pro oyuncu olmasam, bir de oyunun böyle bilgilerini bilmesem yapamazdık abi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir tık hile yapmak zorundayım. Ne yapıyorsun diye sorarsanız elytra lazım. Şunu lan. Bir dakika. Çocuk olmuşum. Harbiden çocuk olmuşum. Bir dakika. <gasps> Boyutum küçücük. <laughs> Arkadaşlar boyutum küçücük. Oha. Çocuk olmuşum lan. Boyutum küçücük. Oha. Baksanıza bu ne ya? Oğlum, küçücük boyla ben nasıl uçacağım? Çünkü boyumuz küçük. Neyse. Benim boyumla da geçmeyin arkadaşlar. Hadi ne. Bir stek alacağım. Sonra bitince artık kendimiz yapacağız onu. Tamam. Hayatta kalma. <coughs> Neden olmadı? Şu. Boyunuz küçücük oğlum. Otomatik zıplama açık Allah'tan. Burada kömürler var ama toplayamıyorum. Kazmam yok. Ah, ölüyordum. Sen gidelim. Hayır, hayır, hayır. Yaprakları kırarak ineceğim. Fidan çıktı ama bana ne? Fidanı yere atarım. Kullanmam ki. Ya da envanterimizde kalsın. Aa, domuz tokatlayan. Bir dakika. Şöyle tokatlama videoları var ya. Böyle işkencede böyle tokatlıyorsun ya bir o geldi aklıma. Şimdi yine domuzda ettirdim. Ve 3 tane çıktı. Yeni sürümlerde fazla çıkıyor ha. Deniz aman. Böyle hayvanlardan ne diyeyim, domuzdan falan çok şey çıkıyor. Bizim uygun bir arazi bulmamız lazım ama neresi? Hayır, köy de yok yani. Epic Jungle diyor. Bu nasıl bir şanslı jungle abi? Anlayamadım. Aha, karpuzlar var. Baltamız yok. <gasps> Piramit. Bu piramidi biliyorum. Ablap. Abla bla bla. Ablap ablap. Kuşlar var ya, kuşlar aslında ablap ya. Hani bir tane bir var ya, ablap. Tamam, yemek sıkıntımız yok burada arkadaşlar. Bunların şey de yapabiliyoruz istesek, fidan. O yüzden dolayı yemek sıkıntımız yok yani.
Evet arkadaşlar, küçük bir işim çıktı. Tuvaletim gelmişti. Kusura bakmayın. <clears throat> Ne yapayım? Neyse boş verin. Açlığım nasıl doldu derseniz durdurduğum anda birazcık yemek yedim. Yemek yedim. İnek var. İnek de tokatlayacağım. Ama kılıç yapsak iyi olur ya. O yere girdiğimiz yer. Abla bir çıkmayın karşıma. Abla abla çıkıyor ya. İnek neredesin inek? Neyse. Tam olmadan şunları kıralım. Nasıl sandık yapıyorum ya? Allah Allah. Arkadaşlar benim sandık açmamam ki nasıl yapıyorum? Anlayamadım vallahi. Neyse. Hata vermiştir ya en fazla. İyi. Girdim. <laughs> Şöyle. Ben tırstım bir tık arkadaşlar. <gasps> İneği tokatlamadan gitmem ben. Bambu bloğu yapmamız lazım abi. Ama acil. Neyse. Akşam oluyor. Bizim uygun bir alan yapmamız lazım. Toprak yapacağım ama bütün bambularım gideceğim. Ne yapayım? Patla buradan. Oh, toprak geldi, alayım. Lazım olur. Lazım olacak. Çünkü şey ekeceğim. Uygun bir arazi bulunca. Bekleyin. Beni takip ediyor vallahi ya.
Ha bak.